Merhabalar, hoş geldiniz sevgili İkizler Burcu. Umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu ikizler olan arkadaşım. altı Ekim haftası için bu videoyu çekiyorum. Size özel yorumlayacağım değerli dostum, değerli arkadaşım. Evet, hazır mısınız? Niyet ettiniz mi? Niyetiniz, niyetim olsun diyerek ben kapattım fincanı ve siz değerli dostlarıma yorumlayacağım. Evet, bugün gelen mesajları kalbinize alın lütfen. Hangi mesajı aldığınızı da yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olarak, beğeni yaparak destek olabilirsin. Yorum yazarak destek olabilirsin. Keşfete düşmemi sağlarsınız. Bu sayede sevgili İkizler Burcu, her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Dilerseniz buradan da beni takip edebilir, bana ulaşabilirsiniz. Çivi çıkmış ama. Yani böyle bir çocuk sahibi olmak mı istiyorsunuz? Bebek isteği çok fazla gibi. Yani bir bebekle ilgili güzel bir haber alınabilir. Bir de misafir var. Sevgili ikizler, hane içerisine gelebilir. Ama uzun müddette kalabilir. Hanede, yani sizin evinizde kalmak için geliyor. Büyük bir valiz var elinde. Koşuyorsun. Bir yerlere koşuyorsun, koşturuyorsun sevgili İkizler Burcu. Arkana hiç bakmıyorsun. İyi de yapıyorsun. Size birisi söz mü verdi? Bu sözünü yerine getirmeyebilir. Biraz buna üzülebilirsin sevgili İkizler Burcu. Böyle bir kız kardeş mi, abla mı? Bir hanımefendi var burada. Aranızda büyük bir çekişme var gibi. Bu hanımefendiyle bir akrabanız da olabilir. Bu kişiyle yani uzun zamandır bir çekişme ya da görüşmüyor gibisin sevgili İkizler Burcu. Bu görüşmediğiniz hanımefendi aşırı kıskanıyor sizi. Bu kişinin aslında hayatınızda çok büyük engeller çıkardığını, şu an olumsuzluklar yaşıyorsanız nedenin bu kişiyle bağlantılı olduğunu öğrenebilirsin. Bir yüzleşme yaşanabilir. Giden birisi var, ona el sallıyorsun. Bu giden kişi Giden boşluk yaratıyor ama aslında size de yer açıyor. Yeni kişi de geliyor. İyi ki de bu kişi hayatımdan gitmiş diyeceksin sevgili ikizler. Değiştiremeyeceğin ne? Bir şeyleri değiştiremiyorsun. Çok üzerine düşüyorsun, değiştirmeye çalışıyorsun ama değişmiyor. Artık kabul ediyorsun ve kabul ettikten sonra da aslında onunla olan savaşın da bitiyor. İnternette bir iş mi yapmaya karar vereceksin? Uzun zamandır düşünüyorsun aslında ama yani bu başlangıcı yapacaksın artık. Sevgili İkizler Burcu, uzun süredir düşündüğün bir topluluk içerisine de girebilirsin. Bir grubun içerisine de girebilirsin. Ve bu grupla birlikte hareket edecek gibisin. Güzel olacak ama sonrası sizin için. Böyle bir fırsat, bir teklif alacaksınız ama bu teklif size çok güzel şeyler, güzel kapılar açacak. Böyle çok basit göreceksiniz bu teklifi, bir iş teklifi gibi ama yani düşük bir maaş mı, az bir para mı, yapacağınız iş çok önemli bir iş değilmiş gibi görebilirsin ama bu fırsat büyüyerek artacak ileride. İyi ki bu teklifi kabul etmişim diyeceksin. Evet, maddi meseleler varmış, bir parayla bir sözleşme imzalıyorsunuz. Artık bunu kimlerle imzalıyorsanız bu sözleşmeden sonra maddi durumunuzda da çok büyük ilerlemeler, güzellikler, bolluk, bereket sizinle olacak. Bu imzayı iyi ki atmışım diyeceksiniz. Bir anlaşma, belki bir ortaklık da olabilir, ortak bir iş de olabilir ama hayatınız değişebilir. Evliliğine çok fazla kafayı takması ya da evlenmek istiyorsunuz sevgili İkizler Burcu. Evli değilseniz, ilişkiniz varsa belki ya da evliyseniz eşinizle ilgili bir meseleye çok fazla takıntı yapabilirsin. Dikkat. Özellikle aile içerisinde bir maddi konuyla para meselesi çok büyük bir tartışma konusu. Bu kişinin aldığı para ya da kazancı, onu sorgulayacaksın, onu araştıracaksın. Hayatınızdaki kişi güvenilir mi, güvenilir değil mi bir araştırması içerisinde misin? Sadık bir hanımefendi ya da sadık bir beyefendi. Geleceğe sağlam adımlar atacaksın bu haftadan sonra. Emeğin karşılık görecek.
Özellikle bir iş mahkemesiyle mi ilgili? Yani bu dava yakınlarınızla mı ilgili eğer çalışmıyorsanız, her şeyi açıkça konuşursanız daha iyi olacak. Davanın süreci, mahkemenin süreci de sizin lehinize dönüşebilir ama kişiler birbiriyle görüşmüyorlar. Bir çatışma halindeler ve konuşmamak da aslında bu mahkemeyi, bu davayı uzatıyor gibi anlaşılabilir aslında bu kişilerle. Eğer anlaşmayı seçerseniz sonuçlanabilir. Gücünü kendinden alıyorsun ve kendine çok güveniyorsun. Gizli bir ilişki yaşayan kişiler var burada. Bu ilişki ortaya çıkabilir ve çok şaşırabilirsin sevgili İkizler Burcu. Bu kişi yakınlarınız mı? Arkadaşlarınız mı? Gizli bir ilişki içerisinde gibiler ve herkes bu iki kişiyi konuşacak. Yani bu ilişki içerisinde olan kişileri konuşacaklar gibi. Özellikle kariyerde hedeflerinizle ilgili bir karmaşa var. Ne yapacağınızı bilmiyor gibisiniz ama sabırla ilerliyorsunuz. İyi de yapıyorsunuz. Eğer şu an bir çalışma hayatınız varsa ya da yoksa yapmak istediğinizle ilgili sabırla ilerleyin, acele etmeyin. Ve bu düşüncenizi bu bilgi paylaşımında paylaşmanız gereken kişilerle paylaşırsanız da güzel bir tavsiye alacaksınız kariyer hayatınızın geleceğiyle ilgili. Çünkü siz bilginizi paylaşıyorsunuz ve paylaştıkça da aslında ışığınız da çoğalıyor. Daha iyi hissediyorsunuz. Böyle belki de evinizde el emeği böyle yaptığınız bir şeyler var mı? Evden mi çalışıyorsunuz? El emeğiyle ürettiğiniz bir iş. Bu kazancınız bu hafta artabilir. Sevgili İkizler Burcu, bırakmayın lütfen. Vazgeçtiğiniz anlar oluyor. Çok az kazandığınız dönemler olmuş gibi ama vazgeçmezseniz kazancınıza da artık güzel bir şeyler olacak. Bir de yuva çıkmış burada, kuş yuvası. Yuva kurmak o kadar istiyorsun ki bu kişiyle, bu ev yuva kurmak istediğiniz bu kişiyle de yuva kurma şansını düşündüğünüz o kişiyle şansını yakalayabilirsin. Maddi olarak çok bereketli, bereketi çekiyorsun artık kendine. Aslında sen de bunun farkındasın. Özellikle e, işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili ya da hedeflerinizle ilgili, e, belki öğrencisiniz, belki çalışmıyorsunuz ama bir hedefiniz var ve bu hedefinizle ilgili almanız gereken sorumlulukları alırsanız her şeyin üstesinden geleceksiniz inşallah. Evet, bir e, evladınızın mutluluğunu paylaşacaksınız sevgili İkizler Burcu. Öyle bir gelinle damat çıkmış. Sürpriz bir şekilde birlikteliklerini ilan edecekler ailelere.
Özellikle bir cezanız var, bir para cezası, bir trafik cezası. Onu mu ödeyemediniz? O parayı tedarik edeceksiniz bu hafta. Bir ödeme kolaylığı sağlanacak size. Evet. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için sevgili İkizler Burcu. Kanalımda olduğunuz için efendim. Dilerseniz katıl üyesi olarak ya da süper teşekkür satın alarak da destek olabilirsiniz. Evet sevgili ikizler, altı Ekim haftasını yorumladım. Şimdi de sizin için bir açılım gerçekleştireceğim. Şu an sadece İkizler Burcu için bir açılım geliyor. Evet. Evet sevgili İkizler Burcu. Önünde netleşmesi gereken bir karar var aslında. Bir kararsızlık içerisinde olduğunu söylüyor kartlar ama bir karar vereceksin. Ama seçenek çok tabii ki. Önünde seçenekler de fazla. Ama bazı hayallerin gerçekçi değil. Gerçeklerden uzaklaşma lütfen. Dikkatli seçim yaparsan seni kutlama, başarı, huzur bulacak. Özellikle aile ve ilişkilerinizde sevindirici gelişmelerde yaşayabilirsiniz. Lütfen seçimlere dikkat edin lütfen seçenekler arasında. Çok teşekkür ediyorum değerli İkizler Burcu beni dinlediğiniz için. Değerli vaktinizi ayırdığınız için. Her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da benimle iletişime geçebilir. Beni takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın. Enerjinize sahip çıkın değerli dostlar. Hoşça kalın.